Günaydın.
Günaydın.
Çıktı mı Tülin Altınok olayının raporu?
Buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Eğer herkes o yüzüğü sadece Selen'in taktığını düşünüyorsa...
O zaman Tülin'i iten aslında Selen'i öldürmek istemiş olabilir.
Tabii hala Beyza da olabilir.
Ya gerçekten yüzükle bir alakası yoksa? Yani biri bir sebepten Tülin'i öldürmek istemiş olamaz mı?
Maalesef o da olabilir.
Of, bu iş iyice karıştı ya. Yani katil Tülin'i mi öldürmek istedi, Selen'i mi, Beyza'yı mı?
İsterseniz ben cevap vereyim.
Hadi Zeynep, ne buldunuz?
Tülin'in tırnaklarının altındaki doku kalıntıları Selen'e aitmiş.
Yani katil o bile olsa Tülin'i mi yoksa Beyza'yı mı öldürmek istedi hala bilmiyoruz.
Tamam Zeynep, sağ ol. En iyisi gidip kendisinden öğrenelim.
Adam şokta. Tek kelime bile etmedi. Ambulansla gönderdim hastaneye.
Onunla sonra ilgileneceğiz artık.
Başkomiserim, bir intihar notu buldum.
Tülin'i yanlışlıkla öldürdüm, çok pişmanım.
Merak ettiğim sorunun cevabı Tülin'miş demek.
Yine de tam net değil. Yanlışlıkla derken neyi kastediyordu acaba?
Yani belli değil mi işte? Tartışırlarken bir sinir anında itti kadını. Kadın yere düştü, öldü.
Tamam, şuna ne diyorsun? Yanlışlıkla Beyza yerine Tülin'i aşağı itti ve kadın öldü. Olamaz mı?
Olur. Doğru. Selen de öldüğüne göre artık gerçekten olduğunu asla ispatlayamayacağız.
Hiç anlamıyorum. İntihar edecek birine benzemiyordu.
Vicdan azabına dayanamamış olmalı.
Gönül. Evdeki evrak ve dokümanlara bakın. Kadının yazısını karşılaştırabileceğimiz mutlaka bir şeyler olmalı.
Baş üstüne başkomiserim.
Başkomiser Orhan'la Selim'in Selen'in cesedi başındaki yorumları bir varsayımdan öteye değer taşımaz. Çünkü Aslı'nın intihar mı, kaza mı, cinayet mi olduğu sadece iyi bir olay yeri incelemesi ve otopsiyle anlaşılabilir.
Kadın intihar etmemiş Orhan.
Emin misin?
Kesinlikle. Boynundaki bu izler asılmadan önce boğulduğunu gösteriyor. Boyun bölgesinde birine ait D N A tespit ettim. İncelenmesi için kriminal laboratuvarına gönderdim.
Merveciğim, onu bırak ben inceleyeyim.
Tamam. Bu parmak izleri maktule ait.
Diğerleri?
Şimdiye kadar bulduğumuz tüm izler maktule ait.
Tamam, teşekkür.
Gene başa sardık.
Baştakinden de kötü durumdayız. İhtimaller gitgide artıyor.
O zaman baştan alalım. İlk ihtimal Tülin'i Selen öldürdü. Biri de Selen'i öldürüp intihar süsü verdi.
Kim?
Yani benim aklıma kocasından başkası gelmiyor.
Niye?
Selen'in Tülin'i ittiğini gördü. Bize söylemedi. Kendisi halletmek istedi.
Geç bunu. İkinci ihtimal ne?
İkinci ihtimal her ikisini de aynı kişi öldürdü. Üstelik öyle kaza falan değil, bilerek.
Yani katil Tülin'i Beyza sanıp öldürmedi.
Hayır. Her ikisiyle de bir hesabı vardı. Önce Tülin'i sonra Selen'i öldürdü.
Bak bu daha mantıklı. Tabii Tülin'i Selen sanma ihtimali de var.
Sizce gerçek ihtimal hangisi?
Gel Uğur.
Başkomiserim, maktulün evinden alınan evraklar arasında bir davaya ait dosyalar bulduk.
Ne davası?
iki bin yedi yılında Selen Şimşek'le Tülin Karaca mahkemelik olmuşlar.
Ee?
Selen Hanım, Tülin Hanım'ın yiyecek içecek müdürü olarak çalıştığı beş yıldızlı bir otelin danışmanlığına getirilmiş. Kısa bir süre sonra da Güney Hanım'ın tedarikçi firmalar arasında kayırma yaptığını iddia ederek işine son verdirmiş. Tülin Hanım olayı mahkemeye taşımış ama mahkemede kaybetmiş.
Selen'in evine girdiğimizde her yer lilyum kokuyordu.
Geliyor mu?
Evet. Hatta Güney'in restoranında da her yer lilyum doluydu.
Çok güzel kokuyor değil mi? Lilyum. En sevdiğim çiçektir.
Hemen Güney merkeze alalım.
Baş üstüne başkomiserim.
Demek başından beri hedef Selen'miş.
İnsan kokusu dört yüz elli kadar kimyasaldan oluşur. Bunların bir bölümü genetik olarak belirlenir ve yaşam boyu değişmez. Bir bölümü beslenme ve hastalıklardan etkilenir. Kalanı kolonya, parfüm, tütün, çamaşır suyu benzeri dış etkenlerin kokularıdır. İyi eğitilmiş bir köpek burnu tek yumurta ikizlerini bile kokularından ayırt eder. Koku deyince birkaç yıl önce çökertilen, katlettikleri insanları baş aşağı asarak yağlarını toplayan ve litresini on beş bin dolara Avrupalı parfümcülere satan çeteyi unutmak ne mümkün.
Vallahi doğrusu bravo, şaşırttınız beni. Zekanıza hayran kaldım.
Pardon ama siz neyden bahsediyorsunuz?
İki cinayetten birden kurtulmak için yaptığınız plandan.
Ne cinayeti, neyden bahsediyorsunuz?
Önce Tülin'i Selen zannedip yanlışlıkla öldürdünüz. Sonra Selen'i öldürüp intihar notunu bıraktınız. Böylece bir taşla iki kuş vuracaktınız. Ve iki cinayetten de yakanızı sıyıracaktınız.
Gerçekten hayal gücünüze hayran kaldım. Ben kimseyi öldürmedim.
Hadi ama şimdi ya. Selen ölmeden önce onun evine gittiğiniz ortada. Ha şu lilyum kokusunu da çok sevdiğinizi söylemiştiniz değil mi? Ama keşke kokuyu kendi parfümünüze taşıyacak kadar tutkuyla bağlanmasaydınız.
Tamam, Selen'e gittim. Ama onu ben öldürmedim.
Öldürmek için değil de ne için gittiniz o zaman?
Konuşmaya. Selen, senden çok rica ediyorum. Lütfen olanları Doğuş'a anlatma lütfen.
Dava açtın. Senin yüzünden yıllarca mahkemelerde uğraştım ben.
Ya ben senelerce işsiz kaldım. Gittiğim her kapı yüzüme kapandı. Çıkardığın yaygara yüzünden başıma gelmedi kalmadı Selen. Yalvarıyorum. Lütfen, bu restoran benim son şansım.
Pişman mısın?
Ya yemin ederim ben kimseyi kayırmadım.
Bak, eğer Doğuş'a ufacık bir kazık atarsan, hayatının sonuna kadar seninle öyle bir uğraşırım ki bir daha iş bulamazsın.
Mahkemelik olmanıza rağmen size güvendi yani, öyle mi?
İkinci bir şansı hak ediyordum ben.
Onu D N A sonuçları çıkınca öğreneceğiz. Bakalım.